Şirketinize ait tüm bilgi yedeklemelerini dijital korsanlardan koruyun. Dijital saldırganların amacı şirket yedeklemelerinizi hedef almak, sistemlerinizi kilitlemek ve sizlerden fidye almak. Novatek'le tüm bu riskleri ortadan kaldırın. Özel güvenlik çözümümüz olan A E S iki yüz elli altı bit şifreli bulut yedekleme sayesinde askeri seviyede güvenlikle şirket verileriniz şifrelenerek bulut depolamaya transfer edilir. Katmanlı güvenlik sayesinde saldırganlar asla erişemez. Üstelik otuz dakikada tam kurtarma, on beş günlük versiyon geçmişi ve anında sistem aktivasyonuyla tüm felaketlere hazırız. Tüm sistemlerle tam uyumlu olarak çalışan yedekleme sistemimizle fiziksel sunuculardan, sanal makinelerden, veri tabanlarından ve dosya sistemlerinden yedekleme yapabilmekteyiz. Siz de en önemli bilgilerinizi en uygun fiyatla ve yedi yirmi dört destek hizmetimizle yedeklemek için hemen iletişime geçin. Novatek, verileriniz bizimle yüzde yüz güvende.